Gaziantep'ten çıktı, ünü Türkiye'ye yayıldı. Gastronomi şehrinin tescilli lezzeti olan ve içinde kuzu eti, kemik suyu, haşlanmış pirinç, pul biber ve sarımsak bulunan Beyran. Üstelik sadece lezzetli değil, faydaları da saymakla bitmiyor. Özellikle sonbahar ve kış aylarında en çok tüketilen yemeklerin başında geliyor.
Türkiye'nin gastronomi başkenti olan Gaziantep'in en özel tescilli yemeklerinden biri de beyran. Aynı zamanda soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak bir hastalık savar. Şimdi o tescilli lezzetin yapım aşamasına geçelim. Ustam, nasıl yapıyoruz, neler yapıyoruz anlatır mısınız?
Beyran Gaziantep'e özgün bir çorba değildir. Bir yemek kültürüdür. Herkes çorba olarak bilir ama yemek kültürüdür her daim. Beyran'ın şu anda yapım aşamasını beraber yapalım isterseniz. Öncelikle pul biberimizi atıyoruz. Beden yağı diye adlandırdığımız iç yağ kendine özgün bir yağdır. Hafif bir şekilde kendisini tabağımızı yağlayarak ilk aşamayı tamamlıyoruz. Ve sonrasında haşlanmış pirincimiz ve haşlanmış kuzu etimiz. Kuzu eti dediğimize bakmayın. Ortalama, ortalama on ve on iki saat arasında sürece göre değişir.
Kaç saat pişiyor?
Beyran birebir antibiyotiktir.
İçine sarımsak da girecek değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de. Olmazsa olmazımız zaten. Başlı başınca antibiyotik. Hafif karabiber ataraktan kendisini özleştiriyoruz. Ve şu anda antibiyotik. Samırsağımızı attık. Kemik suyumuz.
Yemeğe doyamayacağımız bir lezzet oldu ustam.
Tabii ki de ayrı bir lezzet yani.
Evet.
Lezzet şöleni dediğimiz budur.
Şimdi mekanın sahibi Gökhan Bey'in yanındayız. Bize Beyran'ın şifalarından söz edecek. Evet Gökhan Bey, Beyran neye iyi geliyor? Şifalarından bahseder misiniz?
Şimdi beyranın ne kadar şifasından bahsedeceğimizi anlatacak olursak bunu saymakla bitiremeyiz tabii ki. Geçirmiş olduğumuz Covid hastalığında mesela insanların en çok tüketmiş olduğu ürün beyrandı. Yani kelle paça tarzında dediğimiz ve kemik suyundan yapılan şifa kaynağıydı. Üzerinde samsak, kemik suyu, ilik olduğu için şifa olarak gördüğü için insanlar ve bunun da faydasını aldılar. İlaçtan da çok bunu tüketmeye çaba sarf ettiler. Biz de bunun için elimizden gelen bütün hizmeti veriyoruz ve bunun için de özen gösteriyoruz. Kendi geçmişimizdeki büyüklerimizin de söylediği gibi ve geçmiş zamanda da insanlar ilaç yokken tedavilerini bu şekilde ileterek yapıyorlarmış.